Merhaba arkadaşlar. Bugün size bahçeden ufak bir manzara göstermek istiyorum. üç yıl önce diktiğimiz armut ağacımız şu an neredeyse üç dört metre yüksekliğe ulaştı ve şey, e, biz ilaçlamadığımız için bazıları çürümüş olabilir ama meyve de vermeye başladı. Bundan on beş yirmi gün önce diktiğimiz fasulyelerimiz, aynı şekilde domateslerimiz. Biz bunu tabii ticari değil, keyif için yapıyoruz. Çünkü domatesin kokusu paha biçilemez gerçekten.
Spend the evenings on my own. Autumn winds blowing outside the window as I look around the room, and it makes me so depressed to see the
Bundan yaklaşık beş altı yıl önce diktiğimiz bir dal gibi duran o zaman üzüm ağaçlarımız, üzüm asmalarımız diyeyim, şu an her yeri kaplamış durumda.
Gimme, gimme a man after midnight. Won't somebody help me chase the shadows away?
Gerçekten bu manzarayı o zaman hayal ederek başladık bu işe.
Gimme, gimme a man. Take me through the darkness to the break of the day.
Aslında insan her diktiği şeyin meyvesini alıyor. Şu an tam olgunlaşmamış ama neredeyse. Zaten herhangi bir ilaç atmadığımız için de çok rahatlığıyla, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yiyebiliyoruz. Kanalımızı takip edenlere üzümlerimizden hediye edeceğiz. <laughs>
So different than the world I'm living in.
Hatta gelip kendileri toplayabilirler.
T V. I open the window and I gaze into the night, but there's nothing there to see, no one inside.
Hem bir nevi gölgelik yapıyor bize, hem de güzel bir manzara oluşturuyor.
No one to hear my prayer.